Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ulukaya GaminG olarak hepinize bir PES 5 şovu sunmaya çalışacağız inşallah.
Evet.
Yanımda İso var. İso'cum nasılsın inşallah?
Sağ ol amca. Başarılar amca. Hop.
Ya abicim illa.
<laughs> Başla hadi başla hadi.
Evet bakalım. Kulaklık bende.
Eğer abim eğer. İsimleri tanımıyoruz ki adamları.
Oyunun sesi çok şu an. Aşırı çok hem de. Ben seni duymuyorum.
Kıs istersen biraz.
Dur.
Hı. Ha, bence konu çıkar. Oyun sesini kıs istersen birazcık.
Tamam. Yo yo gerek yok, bu iyi.
Gerek yok.
Evet arkadaşlar, İso her akşam bunu oynuyor. O yüzden yenebilir ve bu bizim yeni kanalımız.
Yani her taraf oynuyoruz yani.
Hepinizi bekliyoruz. Umarım ben burada Frankfurt'a koyarım. Yarın akşam da, yani hatta siz bunu bugün izleyeceksiniz.
Bu oyun şimdi amca.
Bu akşam da
Yani bakarız.
biz koyarız. Hoca!
Ömer.
Bunu çıkarsam acaba şurada duyar mıyız?
Duyarız tabii canım, niye bilmiyorum.
Ha, klavye ise şöyle dursun. Tümer Metin. Evet arkadaşlar, uzun zaman sonra. Allah be, lan ne vurdum ha. Hadi İbo. Ali Kandoğan. Koray Avcı.
Bunun tek şeyi çok faul oluyor.
Tümer Metin. Yemin et.
Aynen. Kötü bir konuşuyor ama.
Ah be, Sergen Yalçın da var bu akşam. Onu da kadromuza kattık. Seneyi yükseltemiyoruz.
Lan o hakemmiş benim formayla hani, gördün mü?
Nerede lan o?
Ben onu benim oyuncum zannettim.
Çarşı yine döktürüyor. Oh be. Oradan bir dönseydim. Tatlı şeyler yapacaktım mı?
Bak şu gördün mü? Şu benim adam. Hakemmiş.
Hangisi oğlum? Ben bu mikrofondan göremiyorum ya. Neyse dur şöyle çekeyim de seni de duyalım. Kartal gol gol gol. Şimdi gol yiyeceğiz ha.
Ah.
Evet, bu serinin devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı, beğenmeyi asla unutmayın.
Ha. Vermeyi.
Çünkü çok vurdum çok. Koray Avcı oğlum, bu şarkıcı değil miydi lan? Şaka şaka. Aa! Bu kaç dakikalı bu?
Çok basma. Çok basma.
Biz bunu çok açmışız galiba.
Niye? Bak kaç geçiyor? Yok lan. 10 dakika işte amca. 10'u. 10 saniye nasıl akıyor?
Akıyor mübarek. <laughs> Evet, Panter Panku kalede.
Abi çok kötü Frankfurt ya. Yeni mi çıkmış bunlar lige ya o sene?
Kimdi lan o?
O şey de geldi.
Zago muydu? Neydi lan o?
Koray'dı ya. Kel olan.
Koray mı?
Kel olan.
Alsana. Tamam tamam. Hayır hocam. Hayır hocam.
Tüh be. Türk takımı gol yedi. Tüh be. Tüh be.
İnşallah. Oğlum 1.95 ne lan azdı.
Tüh be.
Nanik amca, amca Nanik.
Bir de gidiyor. Oğlum bu şarkı markayı çalıyor bak. Bunların hepsi telif yiyeceğiz biz.
Yok yok, bunlarda yok.
Geç. Geç bir de golü izlettiriyorsun. Geç.
Bakar mısın şu golün güzelliğine? Neredeyim ben? Bak.
Startlanmıyor da. <laughs> Oğlum
Bak. Bak. Sağ ayak dışıyla. Tüh be. Tüh. Neyse.
Hasan Ali'ye gelsin buradan. <laughs> Ama Hasan Ali Beşiktaş'ta abi.
Hasan Arda Kaşıkçı lazım.
Ay Hasan Ali kim?
<laughs>
Aa hepsi gitti ya. Gol yiyince kafa gitti. Panku çizdi. Oğlum.
Ya çok faul oluyor işte. Oyunun eskiden niye böyle yapmışlar bilmiyorum.
Ver abi. Sergen'i ver. Nerede? Vuracak oyuncu seç. Sergen.
90 abi free kick kabiliyeti sergi.
Solak ama neyse buradan çakar mıyız?
Sen buradan gol at.
He.
Bırakacağım pesi.
Oradan vuramadı abi. Soldan sağa ne alaka? Oğlum tuşa dokunmamla çok uçuyor biliyor musun?
Evet, bu biraz alışmak gerekiyor oynadıkça.
Allah belanı vermesin Yula.
Şutu biraz gel.
Arkadaşlar bu arkadaşların çoğu öldü. Çoğu futbolu bıraktı.
Ulan nerede ki?
Hey daha doğrusu hepsi bırakmış olabilir. Sergen hocamız zaten bir ara Beşiktaş'a geldi. Şimdi bıraktı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. İbrahim Üzülmez şu an mesela nerede?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum abi.
Orada baba.
Oscar Cordoba oğlum manyak.
Çağdaş Atan. Başakşehir'in hocası.
Onu tanımıyorum zaten. Ben tanımıyorum ha.
Başakşehir'in hocası ya.
Beni Beşiktaş'tan başkası ilgilendirmez. Tümer Metin. Yula.
Bak bu faul mü?
Fol mü? Evet bak şimdi.
Aa böyle bir şey olamaz ya.
Sergen abi. Yine Sergen.
Nasıl çarpacak yani?
Çık ya. Allah. Ya hey Sergen. 90 yapmışlar. Şimdi bir şey diyeceğim de. Sergen hocam lütfen. Lütfen.
Nikola.
90 yapmışlar adamı oynamasa da şey olur la.
Faul hoca.
Evet Sergen Sergen. Ne yapıyorsun lan? Adama Sergen Sergen dedik. Aldı topu bıraktı ya. Kleberson. Aa! Allah çarpsın.
Mükemmel müdahale. Haydi oğlum.
Oç nedir ya? Bu maçın inşallah devam dedi devam. Yok, hiçbir şey yapmadım.
Avantaja bıraktı gördün.
Avantaja bıraktı gördüm. Bunun serilerini yükselte yükselte geleceğiz arkadaşlar.
Farklı farklı atarız ya.
Farklı farklı işte 2011, 2015, 2015 yok lan. Değil mi? 15 yapmayacağız. 13'ten sonrası yok abi bizde.
Yaparız gerekirse ya bir şeyler.
Ya gerekirse isterseniz, siz isterseniz biz her türlü yaparız da.
Her faul hoca.
Şimdilik böyle altlardan başlayıp üstlere doğru çıkmayı düşünüyoruz.
Ah! Oğlum ne çizdi bak. E baba içeri kes. Panter Panku. Allah'ım ya Rabbim. Ben bununla var ya çıldırırım ben. Yemin ediyorum çıldırırım. <laughs> O değil. Ha Allah'tan orayı tam. Ora siyahta kalıyor. Aa biz kendimizi oraya almadık. Kötü oldu.
Yani tam yana mı diyorsun?
Tam orayı alacaktım.
He.
Koray Avcı'nın ismi yazıyor ya. Oraya olmayacaktı.
Ne?
Neyse bu ilk videomuz. İlk videomuz böyle olsun. Hadi Sergen Hoca. Lan Rovaşata falan çek oğlum. Tümer Hoca.
Lan önü kapat.
Aha.
Önü kapat.
Tümer Metin. Aa!
Oo. C.
Saplar mısın? Oğlum o şey gibi olduk lan.
Kim o?
Galatasaraylı bir dayı var ya. Bir de Fenerli yeğenleri mi oğulları mı bir şeyleri var.
Oo. Neydi o adamın adı ya?
O fanatik Galatasaraylı.
He.
Ay bir vurdursam var ya. Pas ver hoca. Allah belanı vermesin. Hoca bitir hoca. Ha ilk yarıymış lan.
Ha. Çok güzel.
Ay.
Yapmıştım.
Hayır hayır hayır. Verme dur. Verdi. Allah be. Oğlum çok geliyoruz. İnşallah Beşiktaş'ımız da bu akşam öyle oynar. Yensin babacım ya. Ajax gelmiş. Ajax'a baba dokunuyorum.
Rahat. Rahat. Lan ne oluyor?
Benimki de daha demin onu yaptı. Yumuşak bir top diyor.
Demek ki o tuşa basınca öyle yapıyor.
Haklı abi. Demek ki. Aslında biz de anlatabilirdik de maçı. Aslında bak tam gole gidiyordum.
Hasan anlatsın. Nereye gidiyordun?
Tam gole gidiyordum.
Gole mi gidiyordun?
Hoca bitirdi. Görüyorsun.
Böyle.
Devam abi dur.
Oyuncu muyuz?
Beşiktaş taraftarını görüyor musun? Adamlar ateşli. Lay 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 lay.
Ya hocam.
Hakem maçı katlediyor. Şerefsiz mi bak ya? Lan yürü lan. Oradan kaç golüm var?
Ya. Çok zor abi bu oyunu oynamak ya.
Heh, bir de bu geldi bastı. Lan! İbrahim bizi üzeceksin. Kalede sanki Panku. Amanatidis.
Tehlikeli isim.
Çok tehlikeli.
Ama
Ama neler diyorsun ya? Adamın ismini söyleyeceğim diye neler yaptım burada. Çok iyi.
Bu çok iyi mi? Kim var oğlum orada?
Lan ne bileyim.
Ha burada yula mula bir şeyler var ya. Ah be. Orada bir cart curt bir şeyler yapaydım. Ana. Hocam ben kırmızı kart yerim, ikinci golü attırmaya çalışacağım ama.
Aa. Dönmedi. Dönmedi. Kol bozuk. Kol bozuk.
Ya yavaş. Kendi kolun git bir tane daha al lan. Evet arkadaşlar yeni kol.
Ve
Oscar Cordoba. İşte bak bunu yapmaması lazım normalde.
R1'e basınca önüne alıyor kaleci.
Koray Avcı.
Köhler. Köhler. Ne topçuydu köhler.
Avcı peşini bırakmadı Avcı. Sergen'e pası çekti Tümer Metin. Hayır, hayır hocam. Hayır.
Jones.
Bu küfür yasak olmasa neler derdim ama saklasan kardeşim ya.
Sana. Şut vuruyor be. Öyle. Vur.
Hayır be oğlum, herkes önünden alıyor.
Aa, faulü.
Ya hoca senin ben.
Hava. Bak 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 bak.
Kim lan bu?
Sergen Yalçın'a mı hakem? Gördün mü?
Hakemi Sergen Yalçın yapmışlar ha.
Ama neyse. Aman Diates.
Gol. Ha, bırak.
Ah be aman Diates.
Hoca <laughs>
Hoca al. Abi ya.
hakemi parayla aldık oğlum biz. Biz böyle şeyler yaparız. Çukurudu.
Allah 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 Allah.
Tümer Hoca. Ay. Tümer Metin. Yaslar mı ortadan? Lan şaka şaka. Ya o kadar adam arasından gittin gerçekten onu mu gördün yani? Bir de Ahmet vardı. Oğlum
Amına Diates haydi.
şu oyunu bir çözebilirsek inşallah. Ah!
Oğlum.
Ben mi yaptım?
Sen yaptın tabii.
Ya senin
Nikolov. Geriye Amına Diates'e.
<laughs> oğlum.
Şöhler.
Aa!
Ne oldu?
Ne? Bir şey. Gerçekten sağlam değil. Oğlum bak şunu sen yaparken <laughs> o da Sergen.
İki Sergen yan yana bak göstersin. O da Sergen.
Şimdi onu sen yapıyorsun. Ben yaparsam burada ezilirsin.
Ha.
Bir foul sonrası. Ya onu düşünerekten yap. Ayağa kaldırma beni.
Tüm acılar alayına.
Ya hakemi de senin adam sandım.
Bravo. Diyor mesela işte hakem de Amına Diatis abi mükemmel. Ah.
Foul yok. Adamsın. Bak bunu farklı birini yapmışlar. Herkes Sergen burada. Necip olsaydı herkes Necip'ti.
Korner mi?
Lan ne korneri ya oğlum ya.
Ya.
Sen de abartma. Olmayan penaltıyı vereceksin şimdi yanlışlıkla. Aa hocam 2 dakika oynat be. Kurban oldum, her şeye fol çalıyorsun ya.
Biraz mı? Oğlum sen <laughs> orada çok uzakta duruyorsun ha kamerada.
Ayarlayacağım. Ayarlayacağım. Olsun olsun.
Öğreneceğiz, öğreneceğiz. Ama sürekli oyun değiştireceğimiz için.
Sergen Yalçın.
Bay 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 bay.
Metin. Topu kaptırıyorlar.
Koray Avcı.
Olması lazım ama neyse.
Allah. Baba.
Nasıl tek toplar ama?
Biz 13'ten sonrasını oynayalım. Ay 13'ten.
Bugün forvet mi yok ya? Ne oldu forvete?
Ne bileyim lan ben. <laughs> Onunla bilmiyorum.
Forvet nerede?
75 dakikalık
Varsa yoksa Amına Diyatis var. Başka yok zaten.
Ah be. Lan oğlum koysana. Ay o gitseydi var ya. Füze. Yani
Meyer.
S-400 müydü lan bizim füzenin ismi?
Meyer.
Ne yer? Yapma be. Koskoca adamlar ne hale düştük ya şurada.
Abi en sevdiğim topçu.
Seni şimdi.
Soldan tehlikeli geliyorlar.
Aa.
Aa! Hocam Allah aşkına gol yiyeceğiz şimdi. Şunu biriniz tutun ya. O ne lan? O nasıl bir dönüştü?
Be sıyrılamadım ya.
Aa! Koş oğlum koş. Aa bunda o yok değil mi? Sergen. Aa çok iyi. Abi Sergen çok sinirli.
Ser be.
Bak göster Sergen Sergen.
Sergen Yalçın Sergen'e gidiyor. Evet.
Abi göstermedi. Bir daha yayındayken şu telefonunu kapat. Kayıttayken. İnşallah sesi çıkmamıştır.
Çıkmaz mı? Çıkarsa ne olacak ya?
Abi olmaz ya, sen nasıl bir şeysin ya?
Kanalın sahibi mi ki sen?
Kanalın sahibi beraberiz. 3 evetle uğurlarız seni bak. Sergen değil abi. Kim da
<laughs> Lan diğerleri de aynı olacak zaten ya.
Tümer. Tümer'in 96 abi.
Vay.
Tümer. Bak bak nasıl zıplıyorum sana buradan.
Hadi hadi.
Falsolu vuruyor.
Ne oldu?
Kaleci tuttum. Kaleci olmasa giriyordu.
Haydi oğlum.
Bir de böyle düşün. Aferin hocam. Ah!
Sadece 5 dakikalık normal süre kaldı.
Lan oğlum ne yapıyorsunuz?
Bu da yılan.
Çaldı topu ama hızlı olursa kontratak olur. Yola.
Ya oğlum bak.
Allah.
<laughs>
Bir bilgisayar var şeyi tam sana şeylik pozisyon yapmışım işte. Hadi.
Tümer.
Adat bırakacağım. Başlamadan pesi bırakacağım.
Oh! Bırakıyordum gördün mü? <laughs> Adama bu korku da yeter.
Bıraktım.
<laughs> Birazdan kokusu gelir.
Atak iyi değerlendirmek lazım.
Mükemmelsin rehber.
Ya!
Kaptan.
Ulan her şeyi veriyorsun, şuna vermedin ya, senin Allah belanı vermesin.
Aman Yapiç.
Bela okuma lan gündüz gündüz.
Neler.
Tümer Metin. Kaptırıyor topu.
Kafayı yedirdi Allah çarpsın.
Amına koyayım. Her yerde.
Oğlum kimse yok ki. Kime atıyorsun Yula? Sen varsın zaten. Hocam tak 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 tak.
Vursana keyler.
Hocam birinizi alın Allah aşkına, şu adamdan topu alın.
Köhler. Çok.
Her şeye fol... Oğlum vallahi
Kaleci bir gol daha yemek istemiyor.
Her.
gitti benim şeyime fol vermiyor.
İçeri
Burada bile hakem Beşiktaş düşmanı. Hepiniz Allah'ın... Neyse dur, oraya fazla girmeyeyim neyse.
rahat bir nefes aldılar.
Ne dedi? Bak o da bir şey dedi. Her şeye veriyorsunuz, buna niye vermiyorsunuz diyor.
Amına.
Orta yapacak ama adam yok.
Dam yok, doğru diyor.
Kleberson ve karşılaşma.
Ya Allah belanızı vermesin ya. Evet arkadaşlar, biraz sinirler gerildi ama yapacak bir şey yok. Umarım Beşiktaş Frankfurt'a... Yapmıyorum lan sen.
Ya sıkacağım sıkacağım.
Yok hayır.
Yendin ya.
Hayır hayır.
Ben.
Ya yendi mi? Yine uzatacağım.
<laughs>
Hayır. <laughs>
Ay Sergen.
Herkes Sergen oğlum burada.
Ya Şahin.
Seviniyorlar ya. Ben bunu sevinişini izlettim abi. Şuna bak ya.
Bakalım ben daha üstünüm.
Nerede abi?
<laughs> 10 puan yapmışsın.
%50'ye %50. 10 foul yapmışım. Senin foullerin 10'unu vermedi zaten. 15.
Şutumu görüyor musun? 4.
Nerede 4 lan?
Hedefi bulan. İsabetli abi.
Ha, şut hedefi. Benim de 2 abi.
Ne bir.
İkisi de free kick'ten zaten.
Abi.
Kaleye bulan.
Neyse o zaman teşekkür ederim.
Ben de sana teşekkür ederim. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederiz.
Beğenip like atalım.
Beğenip like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler.